Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Başak Burçlarını, yani on dört Mart haftası Başak Burçlarını neler bekliyor? Yol planları yapan Başak Burçları istedikleri yollara çok da keyifli bir şekilde gidemeyecekler. Çevrelerinde bulunan insanlardan sanki gitme, haftaya gidersin, bu hafta ne gerek var gibi söylemler duyabilirler. Açalım bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Şöyle kenarındakini de atarsam sevinç gözyaşlarınız bu hafta içinizden çıkmış olacak. Falımızı da bozmayacak. Şu şekilde onu biraz çevirelim. Evet, şöyle biraz netleştirelim ve içini görmeye çalışalım. Şu şekilde. Evet. Başaklar konuşmayı, düşünmeyi seven burçlar oldukları için çevreleri çok kalabalık çıkıyor bu hafta. Gene insanlarla konuşmalar, fikirleri düşünmeler, bu fikirlerle ilgili yorum yapmakla geçecek. İç dünyanızda nazar var. Zaten falınızı açtığım zaman da nazar görünüyor. Yani e, gözler üzerinizde, bu konuda eksi elektrik, eksi enerji alabilirsiniz. Kendinizi sıkılmış ve yorgun hissedebilirsiniz. Bu hafta özellikle dua etmenizi tavsiye ederim. Rahatlatıcı masaj, film, e, sevdiğiniz insanlarla birlikte olup düşünmeden bir zaman geçirmek sizin için avantajlı olabilir. Çünkü üzerinizde yük var. Diş konularında sıkıntı yaşayan Başaklar lütfen bu hafta geciktirmeden üzerinizde sıkıntı yaratan dişlerinizle ilgili önlemler alın. Çünkü diş olarak da baş ağrısıyla birlikte diş ağrısı görünüyor. İnatçılık konusunda bu hafta sizinle kimse yarışamaz. Çok inat edeceğiniz geçmiş, bugün konuları da dahil olmak üzere inatlaşacağınız bir sürecin içindesiniz bu hafta için diyebilirim. Şimdi şöyle biraz şuradan ben tutayım, rahat rahat bakayım. Ee, dediğim gibi inatlaştığınız konular var. Özellikle aile konularında inatlaştığınızı görüyorum. E, hayatsal olarak baktığın zaman yolunuza devam ediyorsunuz. Net kararlarınız var. Zaman zaman dalgalanacağınız konular olabilir. Yani yapıyorum ama bunu doğru mu yapıyorum? Bir dakika ya, evet doğru yapıyorum deyip böyle bir gelgitler yaşayacağınız bir hafta. Üst üste koyduğunuz konuları da teker teker çözmeye devam ediyorsunuz. Aslında bu hafta güzel bir hafta. Sadece biraz bedensel olarak yorgunluk isteğini çözme, eğer pazartesi salı çözmüş olursanız haftanız çok güzel geçecek diyebilirim. Bir de şey var, e, sanki böyle hanenizin içerisinde e, düşünce kaynıyor. Yani bir şeyleri düşünerek ileriye adım atmak adına bir çabanız var. Bu çabada çevrenizdeki olan eş, anne, babadan da yardım görüyorsunuz. Kademe kademe bu sorununuzu bu hafta şekillendirip çözmeye çalışacaksınız. Süreç olarak uzun olabilir ama ilk basamakların atılacağı bir hafta diyebilirim. Dediğim gibi gözümüz ortada. Bunu da göstermezsem olmaz.
Bakın şu şekilde ortada duruyor. Yani gözler üzerinizde. Lütfen daha ılımlı ve dikkatli olmaya çalışın. Şimdi gidilmesi gereken yollar, konuşulması gereken konular. Aşk Başak. Bu hafta Aşk Başak'ta karşınızdaki partnerden kötü haber duyma şansınız var. Yani kendisi e, hayatıyla ilgili kararlar veremediği için sizi küstürmüş. Bundan dolayı da size bir şeyler söylemeye çalışıyor ama bunlar sizin için yeterli değil. Arkanızı dönmüşsünüz. Bir şans daha vermişsiniz. Hala daha geçmişten bugüne beklenti içinde olduğunuzu görüyorum. Bu konularla alakalı da bu hafta sürüncemede kalacaksınız diyebilirim. Çünkü e, çok fazla e, düşündüğünüz, umursadığınız konular olarak görünmüyor. Ben şu ışığı düzeltmezsem olmayacak. Çok rahatsız oldum. Evet, daha iyi görüyoruz. Şöyle tabağımızı da boşaltalım. Sevgili Başaklar, bu hafta lütfen yorgun olmamaya, kendinizi yoracak işlerle uğraşmamaya dikkat edin. Ee, sıkıntılarımız kendi dünyamızda, kendi içimizde çizgilerimiz var. Bu çizginin içerisinde bol para kazanmak düşünceleri var. Hanemi alayım, hanemi rahatlatayım, onlar da rahat etsinler düşünceleri hayatınızda devam ediyor. İş hayatınızla alakalı hafta sonuna doğru bir dalgalanma söz konusu olabilir. Ama bu dalgalanma sizi üzecek, yoracak bir dalgalanma değil. Ee, genel anlamda sıkıntılarım bu hafta bitmez. Ama sıkıntı yapmayan konularda da benim önüme sıkıntı çıkmaz diyebilirsiniz. Evet, bu haftalık falımız bu kadar. Ben çok uzun tutmak istemiyorum falları. Sonuçta duymamız gerekeni duyalım ve kapatalım diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu hafta güzel bir hafta. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.